Merhaba arkadaşlar, bir arıcılık videosunda daha sizlerle beraberiz. Bugün bir arkadaşımızın bir sorusu var. Diyor ki, stoklarını tamamladığımız arıların, stoklarını tamamladığımız kovanların, yani kemer yaptırdık. 2 sağ 2 sol, en az 2 sağ 2 sol. Duvar balı full, balı var, poleni var, her şeyi var. Kış Aralık ayında geliyor. Biz Eylül ayındayız. Ekim, Kasım, Aralık, yaklaşık 2 ay, 2,5 ay. Biz bu stokları nasıl koruyacağız? Hem de yavrulamayı, hem stok koruyacağız, hem yavrulamayı nasıl devam ettireceğiz? Hem de bu işin besleme ayağı nasıl olacak? Yani dışarıdan ara ara bal gelirse ya da bal kesilirse ne olacak? Bu durumu biz en kolay nasıl atlatabiliriz şeklinde. Özellikle de kovan sayısı az olan, arılığa fazla gidemeyen, hafta sonu arıcısı dediğimiz, hobi arıcısı dediğimiz arıcılarımız bu durumu nasıl ayarlayacak? Kısaca ondan bahsedeyim arkadaşlar. Gece soğukları yaklaşık 10 gündür başladı. Bir hafta 10 gündür gece soğukları başladı. Gece soğuklarının başlaması bizim açımızdan iki sıkıntı doğuruyor. Bunlardan bir tanesi hastalık bakımından sıkıntı doğuruyor. İkincisi de gece soğuklarında arının ısınmak için, yani gece salkıma giriyor. Gündüz güneş olduğu için 25 ile 29 derece arası sıcaklık var. Bazen 30 dereceye sıcaklığa çıkıyor. Gece 20 derecenin altında, gündüz 30 derecenin 30 derece civarında ne oluyor? Arada ısı farkı oluyor. 7 dereceyi aşan ısı farkında otomatik olarak arı propolise çalışmaya çalışıyor. Bir yandan kovan içinde nem oluyor. Nem birikiyor. Bundan dolayı hastalıklar bakımından özellikle de askeforoz dediğimiz beyaz küf hastalığı ve arının ayak basmadığı yerlerde siyah küf hastalığı olabiliyor. Özellikle de orman ve ormana yakın ova tipi dediğimiz bölgelerde nemin baskın olarak taban suyunun yerden yukarıya nem vurduğu ve mikroklima iklim etkisi olarak da yani meltem etkisi dediğimiz meltem rüzgarları bakımından da dağdan aşağıya doğru nemin döküldüğü, özellikle de gece sabah 4 ile 6 arası yoğun nem yaptığı, çiğ yaptığı, nem yaptığı dönemde. Bu birincisi.
İkincisi, bir yandan hastalık bakımından öyle ama bir yandan da meradan ne kadar bal geleceğini, ne kadar bal gelmeyeceğini biz kontrol etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla her ne kadar kıtlık şartları olsa da, küresel ısınma şartları olsa da, polen eksikliği olsa da ara ara polen de geliyor. Ara ara zayıf da olsa, arı bacağında az da olsa polen de geliyor. Ve ara ara gece yaprak pastası balı dediğimiz bal da yapıyor. Yani özellikle de ağaçların sabah nemiyle birlikte <clears throat> suyu çektikleri ve bu suyu yapraklarına ulaştırdıkları, bununla birlikte taze sürgün ve yapraklara ulaştırdıkları suyun gece soğuklarıyla birlikte ağacın bitkisi, ağacın vücudundaki şekerli gıdaları, şekerli nişastaların ve şekerli gıdaların, yani bitki özü dediğimiz tatlı şekerlerin, yani nektara sebep olan, nektar çiçekten nektar salgılanmasına sebep olan şekerli bitki özlerinin, şekerli ağaç özlerinin bu sefer yaprak üstüne beyazımsı bir tabaka olarak çıkması bu şekerli gıdanın ve bununla birlikte yaprağın gece soğuklarından donmasını korumak için yaptığı bir işlemin sonucu olarak arının sabah nemiyle birlikte bu ballama dediğimiz bu şekerli gıdayı alarak kullanması. Ve ara ara da bu şekilde nektar akımları oluyor. Yani sabahleyin nem yaptığı dönemler oluyor. Burada da tarlacısı kuvvetli olan kolonilere otomatik olarak bu balı taşımış oluyor. Ve dolayısıyla biz stoğunu tamamladığımız için, yani 7 santimle 14 santim arası kemer balı yaptırdığımız için arıya hem sırlı bal hem açık bal ikisi karışık. Dolayısıyla onun altında da yaklaşık 4-5 santimlik bir açıklığa bir kısmı polen, oval şekilde bir kısmını polen depoladığı için ve onun da altında bir kısmını açık larva olarak depoladığı için, bir kısmını da altında açık larvanın altında da pupa olduğu için dolayısıyla yer kalmıyor. Yani dışarıdan nektar ya da polen akımı olduğu zaman yer kalmıyor. Bunu nereye koyacak arı? Ve bu esnada da biz beslemeyi devam ettirdiğimiz için bu beslemeyi nereye koyacak? Yani yukarıdan şurup verdiğini düşün. Bu şurubu bir gecede çektiği zaman eğer yavrulama alanını daraltırsa otomatikman senin kış için lazım olan arının üretilememesi demek. Dolayısıyla senin kışlama nüfusunu, sağlama kışlama nüfusuna ulaşamaman demek. Bunu zayıflatman demek.
Onu da biz neyle ayarlayabiliriz? Bir yandan da beslemeyi kesmememiz lazım. Kesmeme derken yani azar azar da vermemiz lazım ki özellikle de işte arısı çok olanlar için bir su bardağı, 3 günde bir bir su bardağı, arısı az olanlar için yani ekonomik durumu daha müsait olanlar için 3 günde bir yarım litre kadar. Ancak bu 3 günde bir yarım litreyi de öyle bir vermemiz lazım ki invert gibi ya da içine limon katarak ya da enzimli invert yaparak ya da hazır arı şurupları gibi onlar gibi bir materyalle, yani şöyle söyleyeyim, arı bunu çektiği zaman petek hücre gözüne depoladığı zaman ve bu petek hücre gözünde depolanıp kışa girdiği zaman arı kışın girdiği zaman bu salkımın dışında kalırsa bunun donmaması gerekiyor ki erken ilkbaharda arı yavaş yavaş açılmaya başladığı zaman, gece soğuk gündüz sıcak yaptığı zaman, gündüz yavaş yavaş yavruya açılmaya başladığı zaman bu donmamış olan gıdayı daha kolay tüketebilsin ve daha iyi bir enerji sağlayabilsin. Bunun için arkadaşlar biz yavaş salınımlı beslemeye geçmemiz gerekiyor. Yani arıya üst şuruplukla versek direkt indirecek aşağıya. Bal versek zaten onu direkt depolayacak. Burada yöntem itibariyle iki alternatifimiz var. Birincisi şurup ya da balı veriyorsak buzdolabı poşetiyle vermemiz lazım. İkincisi de katı gıda vermemiz lazım. Yani acil besleme dediğimiz, yani ihtiyat beslemesi dediğimiz polenli ballı kek ya da fondan ya da işte kimisi diyor Erzurum şekeri, işte akide şekeri, kesme şeker, işte türü gıdaları çerçeve üstünden azar azar alacak şekilde bir durumda vermemiz lazım ama her halükarda akide yanmış gıdadan, yani şekerin belli ısıda kaynatılması sebebinden dolayı onu vermektense kesme şeker verin, Erzurum şekeri verin ya da hiç bulamıyorsanız yani bunları verin. Ya da hiçbir şey bulamıyorsanız kovanın üstüne bir gazete kağıdı ya da bir kağıt, kalın bir mukavva, karton, plastik ya da ne sererseniz serin, arının rahatlıkla ulaşabileceği şekilde bir karton da olabilir, bir tahta bir şey de olabilir. Ya da hiçbir şey olmadı, Üst şurupluğu komple üstünü açarak içine toz şeker döküp toz şeker de verebilirsiniz. Arı bunun üstüne de bu döktüğünüzün üstüne de komple naylon, naylonun üstüne de çuval, 2 kat çuval, hatta 4 kat çuval, hatta işte yoga minderi, strafor kapatabilirsiniz. Bunlarla birlikte üstten ısı kaybı da olmaz. Besleme şekilde bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Böyle yaptığınız zaman dışarıdan yoğun bir nektar gelse bile arıya yeterli. İçeride ana arının hem yumurta atabileceği ve yavru bakımı yapabileceği rahat bir yumurtlama alanı da kalacaktır. Bereketli olsun arkadaşlar. Sorunuz olursa beklerim. Yazabilirsiniz yorum olarak.